Öldürdüler, patlattılar, zulüm verip anlattılar, yürekleri sızlattılar, severlerle ayrıldılar. Bizler nerede bilmediler, o işi kesmediler, kabarmış kolları kırılarak mı? geçtiğimizde durdular. Geçtiğimizde durdular. Sinan bizden durdular. Birazsızdılar, cemiyallardı. Ceyye Korku nedir bilmedi. Şahit oldu, nedir cemiyallar. <laughs> Babamla testin şeyikler diyor babama. Dört gün daha Dedim ki babama baba kuma niye den değil? Dedi ki 20 yan